Herkese selam gençler, ben Bilal. Bugün sizlerle yepyeni bir Half-Life Opposing Force bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da ileriyi bilmediğim için baştan sallayacağım. Yine güzel, eğlenceli, kahkahalık, böyle şan şahraklık falan bir video olacak. Videonun başında hatırlatıyorum. Hatırlatma sebebim de yani ilk böyle ivmelenme vardı ya, bizim bir ivmelenmemiz. O ivmelenmemiz düştü. Yani abone sayımız bir anda artmıştı, izlenmemiz bir anda artmıştı falan, bir düştü. Yani millet unutuyor, yani unutuyor olabilirsiniz diye baştan hatırlatıyorum. Eğer videoyu beğenirseniz beğenmeyi, yorum atmayı, öyle gelişi güzel atabilirsiniz, güzel olur. Cevaplarım zaten hepsini biliyorsunuz. Beğenirseniz de kanala abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca de bir arkadaş söyledi. Dedi ki abi DC kanalı, yani Discord kanalı açsan çok aktif falan olur dedi. İşte oradan bilgilendirme falan yaparsın dedi. Aklıma yattı. Her ne kadar VPN'le giriş yapıyor olsak da, ki herkes elinde de VPN var diye düşünüyorum. Çünkü oyuncuların geneli Discord kullanıyor. Onu açmayı planlıyorum. Yani hazır bir zaten Discord hesabım var. Sadece VPN kullanıp işte Discord açmayı, tekrardan girmeyi, ayrıyetten de oradan sunucu açmayı düşünüyorum. Siz ne dersiniz bu fikre? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıyetten topluluk kısmında ben çokça durum paylaşıyorum. Yani sürekli haftada bir falan durum paylaşıyorum. Orada da bilgilendirme vesaire paylaşıyorum veyahut da işte önerileriniz, fikirlerinizle ilgili anketler falan yapıyorum. Onlara da bakarsanız güzel olur. Oh, çok konuştuk. Çok hızlı giriş yaptık. Evet. Şu ana kadar bir dakika açtık. Biz şu an nerede kaldığımızı ben unuttum. Bir buradan gideyim öleyim. Heh, tamam. Buradan gitmeyecekmişiz. Buradan gidecekmişiz. Ha. Şimdi bir tık yabancıyım ben şu an oyuna. Ama buradan gideceğiz herhalde. Mi? Ben nereden geldim lan? Ben nereden <laughs> geldiğimi de unuttum. Aa, tuş kırıldı. Bu şu an beni öldürmüyor mu? Yok, yine öldürüyor. Ben ne anladım bu işten? Bana birileri demişti ki radyo frekansları bile iş yapıyor şu an. Burası kırıldı. Bura kırılmadı. Oyunun başında da kalmazsın be bilo. Yani <laughs> ben şu an ne yapacağım hakkında en ufak bir fikrimi. Şunu deneyeceğim. Sağ klik atarsan abi kırılır. Oo, bunu kırmayan sağ kliği ben yani patates sokayım. Buradan da hızlı geçme şansım yok herhalde. Yo. Peki ben buna tuşa dokunmadan bunu oynatabiliyor muyum? Yok.
Allah Allah. Benim bu karşıya geçmem lazım dayı. Tuş da yok. Tuş da yok oldu. Lan alo. Evet, şimdi bu şerefsizi vuracakmışız. Ki ben bunu nasıl tahmin edebilirim? Orada bir şey patladığını görüyordum da yani bu kadar vuracağımı düşünmemiştim. Neyse, ilerleyelim. Evet, bizim yeni taze yaratıklarımız gelmiş. Bu kim lan? Kral, ben seni tanımıyorum. Bu ne lan? Aa, aa. Aa, bu iyi bir şey ha galiba. Bu iyi bir şey değil mi? İyi bir şeydir, yoksa bana niye taksınlar bunu? Aa. Oo. Yalnız tepkilerim çok iyi. <laughs> Aa, o ye. Ben şu şırıngayı kendime basabilir miyim hocam? Hocam bana dediler ki doktor arkadaşlara gittiğin zaman veyahut da doktorlara gittiğin zaman sana şırınga basacaklar dediler. Ben bastırmak istiyorum kendime. Daha deminki yaratık gitti deme bana. He tamam, buradaymış. Bu güzel kaliteli bir şeye benziyor ama ha. Biz basalım yine. <clears throat> Gidelim bakalım nereye gidiyorsak. He, buna mı bir şey yapacağız acaba? Beni alsalar. Dayı, silahım çok güçlü. Oo, bu dayılar da çoğalmış. Benim oraya gitmem lazım, girmem lazım değil mi? Evet. Aa. Oo, bak ne kadar kaliteli bir şey. Ne lan? Oğlum beni buraya aktarmak için direkt buraya şey yapabilirdin. Bunlar ölmüyor mu? Aa bak öldü. Bu arada cross'la alakası yok. Cross'u ben buraya atıyorum, sağ altına atıyor yani. Buraya tutarken buraya vuruyor. Mal. Ha, tuş varmış. <laughs> Oturum ben. Bozuk oyun. Hangi kapıyı açtı bize bu dayı? Bunu açtı. E biz yine aynı yere geldik. Aynı yere gelmedik. Zıplayacağız. Zıplamazsak. Oo bak burada yarık var. Ne oldu lan daha demin? Ben ne yaşadım lan daha demin? Niye böyle oldu? Bir daha deneyeceğim. Neden? Çünkü ha, suyun altında kullanma diyor. Adam sana suyun üstüne gelin lan. Yo, ben suyun altında girmek <laughs> zorundayım. Adamlar boşuna bu deliği koymamıştır ya. Belliydi ya. Merhaba. Ben size dokunmadan çıksam ne olur hocam? Hocam, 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 hocam. Ah eyvallah hocam. Adamsınız. Hemen save'imizi atıyoruz. Hop, burada sıkıntı yok.
Ben yine bu böcüğü alacağım. Bu böcük bir işe yarıyordur ya. Hop. Aha. Hey, çok çok güzel lan, tek atıyor. Hem de şeysiz. Şarjör. Bakayım, ha şarjör. Ha, yenileniyor şarjörü. Güzel güzel. Hocam hop. Havada. Doktor usta, doktor usta, ne oldu sana doktor? <clears throat> Buradan değil mi? Bu kapıyı da açamıyorum ha. Açamıyor, o kadar güçlü değilmiş. <laughs> O kadar güçlü silah vermemişler bana sağ olsunlar. Ama bunlar kırılır değil mi? Çok hoşuma lan. Ya kral. Benim elimdeki silaha bak, senin yaptığın hareketlere bak. Ayıp be. Burada kesin böcük möcük vardır değil mi? Buradan da gidemiyoruz. Black Mesa diyor. Aşağıdakilerle ilgili bir şeyimiz mi var acaba? Bu boru hattını mı kullanacak? Evet, yine bir çıkmaz. Aa, kapı buradaymış. Ben yanlış yani girememişim. Oğlum istediğim camı kırabiliyorum, istediğimi kıramıyorum. Bunlar niye kaliteli yapılmış, ötekiler kalitesiz yapılmış? Val bunlara doktor moktor yok. Kral, kapıyı açman lazım. Aa. Benim buradan. Ha, aynen buradan gitmen lazım kral. Bir bak hele. Tek yiyorsunuz mu? Oğlum. Benim silah daha güçlü, gel buraya. Aa. Lan mermisini bitirdim ben bunun. Sayılmaz, sayılmaz. Sen beni bir öldür. Biz biraz hesaplaşacağız seninle kral. Aç kapıyı, aç kapıyı Veysel Efendi. Ben şuradan biraz gideyim bir. Ondan sonra bir anda geri döneceğim. Onlar karşıma çıkacak değil mi? Hop. He, kapıyı zorlamam lazım galiba. He, zorladım. Şimdi çıkın karşıma hadi. Oğlum benim eğimime ne oldu la? Bekle hocam, bekle hocam. Oğlum bu şerefsiz kaliteli ha. Ama ben de kaliteliyim, aslan parçası. Bu böcük değil mi? Bende var kankam senden, gerek yok. Öldürmemem mi gerekiyordu acaba? Aa. Oğlum garip garip hareketler yapıyorum, sürekli ölüyorum ya. Çok silah vermişsiniz bana. Ben bunlara <laughs> alışkın değilim ama. Terledim ha. Ortam sıcak oldu. Böcükler ateş başladı. Ateş başladı bana böcükler. Ne yapacağım biliyor musunuz? Adamsanız koşun lan üstüme doğru. Merhaba. Öteki gelmeyecek mi? Bak şu tuşu bir ayarlamayı öğrenemedim.
Gelme. Ben yine ölüyorum. Bu silahları ben onlara karşı nasıl kullanacağım? Neyse halledecek, halledecek. Ben pompalı kullanmak istiyorum bu arada. Bak yine tuşlar karıştı. Heh. Okey. Ben açmayayım ya. Karnım bir ağrımaya başladı. Bu kapı açılman gerekiyor senin ama. Naz yapıyor şerefsiz kapı. Bö. Tükürme lan milletin içinde. Sen de tükürme lan. Kafama tükürüyor lan. O ne lan? Tuvaletini yapıyor şerefsize bak. Oğlum. Ben bu kadar kötü bir oyuncu değilim. Aç lan kapıyı. Bunlar nerede doğuyor? 1. 2. Bozuk lan bu oyun. Sol klikle atıyorum. Sol klikle patlıyor. Aa, bak sinirimi bozuyorsun Half-Life. Nerede doğdum lan ben? Bunu buraya sağ klikle. Bir tane daha sağ klik. Bir tane daha lan. Orada doğuyorlar değil mi? Evet. Deneyelim bakalım. Hadi oğlum. Hadi lan. Bu şerefsizlik ama Half-Life. Vallahi şerefsizlik ha. Geber lan. Heh, oh be. Aç lan kapıyı şimdi. Hay babanın da atladın ha. Oğlum kapıyı açsana. Bugünkü bölümde anlaşılan biz ilerleme kaydedemeyeceğiz. Aa he he okey. Biz salakmışız. Yani ben salakmışım. <laughs> Yoksa oyunda bir sıkıntı yokmuş. Hocam bunlar bana söylenmedi. Bak bu veriler bize gelmedi. Oğlum bunlar nasıl yaratıklar? Half-Life 2.0'a dönmüşüz. Ölmüyor. Bir o yana bir bu yana sallanıyor. Yangınlar. Ya. Baba pro oğlum. Ben şimdi nereden gideceğim peki? Ha kapı. Thank you. İyi iyi güzel geldik bence. Ama yani oyun bir tık bozmuş yani, böyle olmaz kral.
Götür beni gittiğin yere canım. Neredeyim lan ben? İşte alo, ne oluyor? Koşuşa bak ya. Sanki akrabasıyım şerefsizin. Koşa koşa geliyor bok kafalı. Ben şurada bir ufak bir durayım, bir dinleneyim. Çok çok hızlı başladık. Oh. Neyse. Ulan sizin yüzünüzden mermim kalmıyor la benim. Kral keyfin yerinde mi? Ha, bunun mermisinin dolmasını bekliyor çünkü. Aa. Tuşları mı var bunların? Evet. Mesela bunu açtığım zaman bu mu çıkacak? Bunu açtığım zaman da bunlar çıkacak. Oo, bücük bücük bücük. <laughs> Bir sürü bücük. Neyse ötekini de kaldırayım da vurayım. Merhaba. Elektriklendin galiba bir kral. Burası ne? Merhabalar. Ben buradan mı geldim lan? Yo, ben buradan gelmedim. Merdivenden çıktım. He, daha demin kapı burayı açıyormuş. Ha. Okey. Açar mısınız kapıyı? Oğlum nereden geliyor o ses? Garip garip sesler, garip garip yaratıklar. F6. <laughs> Yalnız oyun artık diyecek ki yeter bu kadar F6 basma. Kapıyı aç, geri aç kapıyı. Lan kapıyı geri aç. Heh. Ha, öldü. İşimi riske atmayı sevmem gençler. Bu arada benim bir sürü şeyim kalmış herhalde. Bunu kullanmam mı gerekiyor? Kullansam mı? Yok, bunun alakası yoktu, pardon. Tuş çalışıyor mu? İyi. Ya gerçekten. Asansörün düğmesi bozulmuş. Asansör çalışıyor mu acaba? He, buradan çıkılıyor. Şu ikisini kullanacağım şimdilik. Mouse arada bir gidip geliyor. Ulan aranızdan bir tanesi. Tutundum. Aranızdan bir tanesi bana dedi ki abi TR dublaj yap. TR dublaj yaptıktan sonra yani şey, ne denir onun adına? Ben buradan buraya nasıl atlayacağım oğlum ya? Ölmezsen adam değilsin ha. Bana TR alt yazı yap dedi. Onu yaptığımdan bu yana oyun boka sardı. Açıl lan sen de.
Yani böyle klavye şey mouse hataları falan olmuyordu. Olmaya başladı. Baksana takılıp takılıp duruyor. Bacağına sıçacağım şimdi ya. Lan sik. Özür dilerim. Alanın da verenin de. Allah çarpsın çok sıcak. Yemin ediyorum çok sıcak. Oh bir rahatladım ya, oh lan. Mouse takılıp durma bebeğim. Takılıp durma yavrum, canımın içi böcüğüm. Ben buraya niye geldim? Ben buraya mı gelmem gerekiyordu? Ha evet. Hocam ben geldim, açılın yoldan. Hop. Oraya gitmem herhalde. Mouse vallahi fırlatıp atarım seni şimdi. Gerek yok bunlara yavrum. Kasma donma. Biz niye bu kadar dümdüz koşuyoruz ya? Ne geliyor alttan yukarı? Hocam. Ben almadınız hocam. Asansör. Seni kullanmak istemiyorum. Belki de kullanmam. Bu loading dediğine göre buradan gitmem gerekiyor değil mi? Ha. Bu ne? Ben buradan nasıl ineceğim aşağı? Deneyeceğim. <laughs> Kazık girdi bize. <laughs> Ben buradan gideceğim. Altta bir kat varmış. Beni oraya götürür müsün? Teşekkürler. Şu camı Winkhouse açam da. Ben niye hareket edemiyorum? Oyun var ya iyice bozuldu. TR Yama söyleyen arkadaşa aşırı teşekkürlerimi iletiyorum. Yani dümdüz ilerliyorduk. Zaten bir bok anlamıyorum oyundan. Bir bok anlamıyorum da kastım İngilizce konusunda. Yani ne gerek vardı? Bak beni burada tutuyor, bu normal mi? Benim burada durmam mı gerekiyor? Yo, durmamam gerekiyor. Herhalde. Durmam gerekseydi çünkü niye durayım? Bu kırılıyor mu? Hiçbir şey olmuyor buna. Eminim buradan bir yerden geçişi var bu yaratığın. Oğlum böyle bozuk oyun bir yok ya.
Acaba bunu aşağı salacağız sonra biz kendimiz mi gideceğiz? O da değil. Değil. Kral kapıyı açsana şimdiden, hemen aç, hemen aç. He, şey olabilir. Yani bir ihtimal. Bunun havalandırması cartı curtu var mı? Yok. En keyifsiz, en sinir bozucu bölüm olabilir yemin ediyorum. Yani en azından sizin kadar ben de şu an müzdaribim bu yaratıktan. Sürekli zıplarsam geçebilir miyim? Vallahi geç. Lan yarım saattir niye geçirtmiyor o zaman? Geri zekalı oyun. Aa, kendi kendine tribe giriyor şerefsiz ya. Kanser etti lan. Ya. Oğlum salak mısınız? Bir durun lan. Hep sizin yüzünüz. Hep sizin yüzünüz. Ha salak, bir işe yaramadınız, bir de daha çok zarar ettirdiniz beni ya. Aha burada ne var? Bilgisayar. Burada da bilgisayar var. Hocam Half-Life açıyor mu bilgisayarlar? Aa bak ne yaptım. Güzel bir şey yaptım. Al sana bombe. Oy düşüyordum aşağı. Kaçma lan. Kaçma lan küçük bok. Burayı geçelim. Şuradan da birazcık can alalım. Ondan sonra çıkma. Ha, gıdıkladın mı seni şerefsiz? Buradan daha demin yaratık çıkmamış mıydı? Bu şey mi lan? Korktum oğlum, dedim nereden geliyor bu ses? Oh, birazcık can alalım, can alalım. Evet. Geçelim. Yani bir yere kadar geçtik de. Aynı yere sarmıyorsun değil mi kral beni? Hı, çek yukarı. O ne? Buradan garip garip. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Oğlum uzaylınız dışarıda kalmış. Aa. Etki ediyor buradan. Hadi açın, hadi çıkartıyorum sizi. Sen nesin? He, ne bakıyorsun lan? Bok kafa. Kudurun lan. Salmayacağım sizi dışarı. Ana! Ana! Açsana bir kapıyı. Ho ho. Ha, ben daha deminki yere geldim. Pardon. Oğlum iyi lan bu silah. Bak bu böcük de var. Bu böcük. Mikroskopla onunla bununla mı bakacağız? Aç kapıyı bakayım. Ben şunu birazcık oynayayım şununla. Cici, cici. Bunu mu tutturmaya çalışacağız? Aa evet, tutturdum.
Nereye gitti lan? Aa, yok oldu. Neyse, böcüklerimiz bir tane kaldı böcüğüm. Evet, yine sesler geliyor. Merhabalar. Kole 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 kole. Kole kole. Kral artık siz hiçbir şeysiniz ya. Benim gördüklerim bana yeter. Personel only diyor. Personel only. Only. Bak bak, görüyorsunuz değil mi? Hepsini teker teker üretmişler. Biz buradan F6 alalım çünkü bayağı ilerledik.
Ah, yes, Walter.
Sus lan!
We were finally able to successfully detach one of the barnacle creatures from its point of gestation.
Hep bunlar yüzünden. Hep bunlar yüzünden.
As before, we were still only able to coerce the creature into latching onto organic materials.
Neyse, boş yapıyor. Ben bunu dinlemek zorunda mıyım ya?
Unfortunately, the administrator has called me down to the anomalous materials lab this morning for an important experiment, so I don't have any time to further my analysis.
Kral taktik vermeyeceksen, kapıyı açmayacaksan git buradan.
Take specimen number 1176 and anything else you can find.
Kapımı aç. Çok konuşuyorsun. Ya. Dayı ben zaten seni dinlemiyordum ki, niye boş yaptın? Merhaba. Seni alabiliyoruz. O ne? Şey mi bu? Bu ne lan? Bu ne lan? Mi yapıyor? Bir şeyler yapıyor. Bu ne işe yarıyor? Hocam bana bozuk silah vermişsiniz. Bunun içi boş. Ha, şimdi kendimizi mi test edeceğiz? Nereden geliyor o ses? Çok tuş var ya. Sen bir öl kral. Kole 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 kole. Evet, neyse. Burada biz videomuzun sonuna gelelim. Yeni bölümde buradan kaldığımız yerden devam ederiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyeceğim ama hiç öyle düşünmüyorum. Çünkü sıkıcı bir bölüm oldu. Yani çözümünü bulsam, en başa gitmeyi bulsam tekrardan bu videoyu çekerdim. Yani o derece söylüyorum. Çünkü hem duraksamalı bir video oldu hem de böyle sinir bozucu bir video oldu. Yani beni bayağı tuttu, kanser etti falan. Ondan şimdiden kusura bakmayın. Eğer eğlencenizi böldüysem, vaktinizi aldıysam. Onun dışında beğenen olursa videoyu beğenebilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Hepinize çok seviyorum ve bay bay.
Suck me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you.